Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Hot Wheels doksan Street Scene serisini inceleyeceğiz. Premium e, bir set değil ancak bu Silverline denilen setten. Ben açıkçası buna yarım premium demeyi daha çok seviyorum. beş tane klasik, e, bence hepimizin çok sevdiği Japon aracı var. Ve kesinlikle bu seri bence bu yılın en iyi Silverline serisi. Yani şimdi düşünüyorum başka neler vardı. Çok güzel setler vardı. Ancak ben bu seti gerçekten çok beğendim. Zaten şimdi sizlerle yakından inceleyeceğiz. İlk aracımız doksan altı Nissan yüz seksen S X Type X. Bu Type X neden Type X? Açıkçası onu bilmiyorum ama yüz seksen S X'i son zamanlarda çok fazla gördük. Zaten bununla da ilgili hem premium bir yüz seksen S X vardı hem mainline'da bir yüz seksen S X vardı. Bu da şimdi yeni bir yüz seksen S X. Dekali güzel, çok dinamik bir detay, e, dekali var. Yanında G-Ready, e, o da bir e, malzeme üreticisi. Ön detayları böyle. Kaputu siyaha boyamışlar. Bu jantlar benim çok sevdiğim jantlar. Buna bayılıyorum. Arka far detayları var. Spoiler detayı var. Plaka detayı yok. Ama yani bu temiz görüntüye olmaması, plakanın olmaması daha güzel açıkçası. Siyah, beyaz, biraz bu da Beşiktaşlı olmuş. İkinci aracımız yine bir efsane Mitsubishi Lancer Evolution altı. Sarı rengiyle biraz taksiyi andırıyor. Hani Evo altı deyince insanın aklına direkt Tommi Mäkinen Edition kırmızı bir Evo geliyor açıkçası. Ee, onun da bende modeli var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu yıl değil geçen yıl çıkmıştı e, premium olarak. Ee, Rally Art Toyo Tires. Rally Art zaten Mitsubishi'nin e, yarış e, yarış bölümü diyebiliriz. Onun bir logosu var yan tarafta. Siyah bir çizgi atmışlar. Kaputta havalandırma detayları var. Bu detaylar güzel olmuş. Ön far detayları var. Sis farlı, farı detayları var. Yani şu farlar, yani şu sislere bayılıyorum. Tam da aslında sis de denmez bunlara ama böyle her an yarışa hazır bir araç gibi duruyor. Yine spoiler detayı gördüğünüz gibi burası da açık. Arka far detayı var. Egzoz detayı. Şurada küçük bir difüzör değil ama bu e, tamponda küçük bir detayı var. Kartonlu da gayet güzel, dinamik gözüküyor. Bu da güzel bir model.
Nissan üç yüz Z X Twin Turbo. Bu da yine aynı dönem e, Japon J D M'lerinden. Ön far detayları var. Bunda da kaputu siyah e, yapmışlar. Tavanı siyah. Şurada bir cam panel detayı var. Yan tarafta bir Nitto yazısı. Arka far detayları var. Benim gibi Nissan seviyorsanız bu da kaçırılmayacak bir araba. Bir de genel olarak ben bu premium, e, pardon premium diyorum. E, Silverline serisinde şunu seviyorum. Chase yok, S T H yok, o yok, bu yok ve kolay bulunabiliyor. Ben böyle beş tane buldum ya da seriyi tamamlayabildiğim, e, yani tüm araçları alabildiğim serileri daha çok seviyorum. Öbür türlü bir onun peşinde koş, S T H peşinde koş, Chase peşinde koş, şu bu ya da az üretilen araçların peşinde koş. Çünkü bazen diyelim on tane çıkıyorsa bundan bir araç sadece bir tane çıkıyor. Ve zaten onu gören direkt alıyor. Ee, gerçekten o durumu hiç sevmiyorum. Yani burada tertemiz beş araç var. Ve direkt alabiliyorsunuz. Bence gayet mantıklı. Yeni aracımız doksan beş Toyota Celica G T dört. Bu benim bu serideki en favori aracım oldu açıkçası. Ben Celica'yı da seviyorum. Ya şu araçların hepsini çok seviyorum. Keşke bir Impreza bir de G T R olsaymış. Gerçi bu aralar çok fazla zaten hani G T R'a doyuyoruz. Impreza'da e, mainline'da çıktı ama keşke bu seriyi de biraz daha farklılaştırıp hani e, görebilseydik. Zaten Impreza ile e, Lancer ya da Impreza S T I ile Lancer'ın Evo serisi böyle inanılmaz bir rekabet halinde olan araçlardı. Hem Dünya Rally Şampiyonası'nda hem sokaklarda. Yani bir tanesi varken keşke diğerini de görseydik. Güzel olurmuş. Neyse buna e, Celica ile devam edelim. Çok güzel gri bir rengi var. Ön far detayları yerinde. Bayağı da detaylı yapmışlar ön farlarını. Ee, daha önce bir Celica'm vardı. Beyaz. Bu yanda da üç şerit olan Celica vardı. Aradım ancak bulamadım onu. Kolilerde bir yerde büyük ihtimalle. Arka far detayları var. <clears throat> Kocaman bir spoileri var. Belki jantları bir tık daha parlak e, olabilirmiş. E, ama yani bu jantlar da siyah olunca aracın kendi hatları da ortaya çıkmış aslında. Öyle de bir durum var. E, ama yani gerçekten güzel bir model.
Tertemiz, böyle çok güzel sergilenebilecek bir model. Yani bunları açmak istiyorum ama yerim olmadığı için açamıyorum açıkçası. Son aracımız doksan iki Honda Civic, E G kasa Honda Civic. E, bu da yanlış hatırlamıyorsam doksan iki doksan üç, e, model olması gerek. Ha, zaten doksan iki yazıyormuş, pardon. E, bu da yani efsane kasalardan. Sparco ve Yokohama, e, dekalleri var. Şu kırmızı ve beyaz çizgiyi çok beğendim. Çok dinamik gözüküyor açıkçası. Bu da tam böyle şey. Yani Japonya'da gece yarışlarına böyle çıkıp tat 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 basmalık böyle Vitek <laughs> motorla. Yani Honda hayat Honda dedikleri işte mantıkları yerleştiren araçlardan bir tanesi yani bu da. Gayet güzel. Şimdi favorime gelecek olursam az önce de söyledim. Yani ilk favorim bu. Bence çok yakışıklı. İkinci favorim de bu. İkisi de gayet güzel bence. Celica çok sev-, sevilen bir araç değil. Ee, ancak Toyota geçen de bir açıklama yaptı. Celica'yı tekrar üreteceklermiş. Ee, yani umarım elektrikli saçmalığına falan girmezler. Hani bildiğiniz gerçekten Celica hakkını veren bir Celica üretilir. Yani çok fazla alınır mı, çok fazla satılır mı bilmiyorum. Gerçi bir talep de var, e, bu tip araçlara artık. E, ama yani Celica'nın tekrar yollara çıkması bence çok güzel. Neyse, konumuz bu ikisiydi. Bu da alınır, bu da alınır. Diğerleri de eğer ki beşini de bulabiliyorsanız kesinlikle kaçırmayın. Ben beşini de çok beğendim. Hele yani Japon seviyorsanız Japoncuların kesinlikle kaçırmaması gereken bir seri. Bu videodan da bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, kanala abone olmadıysanız, e, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hunt'a devam.